Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kurtuluş Roleplay'deyiz. Yanımda kurucusu var. Hoş geldin reis.
Hoş buldum.
Ben de hoş buldum diyeyim. Öncelikle sunucunun konseptiyle başlayalım. Tekrardan zaten bir video çekmiştik. Bilmeyenler için tekrar bir çekiyoruz arkadaşlar şu an. Sen anlat ufaktan.
Sunucumuz Medium Global yazılı. Şimdi sesli yapmadık. Sesli yapmamamızın sebebi de bazı arkadaşlar sesle küfür ediyor falan filan. Kanıtı olmuyor Discord'da.
Evet, troll çok oluyor.
En azından yazının kanıtı oluyor. SS'li kanıtı. O yüzden böyle bir şey yaptık.
Okey abi, yani low RP'leri şey yapmak için, önlemek için bir yazılı yapmışlar. Zaten sesli çok çoluk çocuk var yani. Öyle pek iyi olmuyordu zaten roller. Çok gerçekçi olmuyordu. O yüzden yazılı yapmışlar. Güzel. Zaten daha önceden de tanıtmıştık.
Aynen öyle.
Şimdi isterseniz sistemle, map'iyle tekrardan bir ufaktan bir göz gezdirelim.
Şu aşağıda burası zaten oyuna başlangıç yerimiz.
Ha evet.
Buradan başladıktan sonra buradan inip başlar başlamaz buradan araç kiralayabiliyoruz.
Bakalım hemen. Slash kirala diyoruz. Önümüzde bir panel karşılıyor. Burada arkadaşlar belirli araçlar var. Mesela şu an ben şunu bir kiralayayım. Bir saatliğine kiraladım. Okey abi. Bak hemen şuraya geldi zaten aracım. Bu bir saat bende kalıyor zaten. Sunucu medium'du değil mi?
Bunlar aynen medium.
Ha, okey.
Bunlar şu an modsuz modlanacak ama sadece kiralık araçlar modsuz. Onları da ekleyeceğiz.
Zaten arkadaşlar F5 mod şey var. Modlara aktif etme, kapama vesaire var. Oraya eklerler bunları da.
Donate araçlarımız var. Bunlar gelen arkadaşlara çekilişte vereceğiz. VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4 çekilişlerimiz de olacak.
Okey abi, şu Mustang'le Dodge bu arada favorim arkadaşlar. Çok güzel arabalar ya. Aslında hepsi birbirinden güzel arabalar.
Yani renk bazı sunucularda donate olmuyor ama biz kendi sunucumuzda donate olarak koymayı tercih ettik.
Donate en iyisi abi ya. Öyle çok kolay ulaşılmasın araca. Çok bir asil yani araç. Evet, şimdi burada ne yapıyoruz? Patates topluyoruz.
Burada patates toplama mesleğimiz var.
Toplayalım abi şöyle.
Bir seferde
Şimdi bunları ne yapıyoruz? İşliyor muyuz?
bir seferde 10 burada 10 tane toplayabiliyorsun. Sen burada 10 tane topla, ben de işlediğimiz yere çekeyim sen.
Okey abi.
Buradan patates satacağız yani. Zaten bunların hepsi de F11 panelimizde yerleri belli.
Evet, sat diyerek arkadaşlar tüm patateslerimizi sattık.
Arkadaşlar oradan.
Güzel abi, direkt uğraştırmadan satıyoruz.
Hepsini satmıyorsun. Hepsini tek tek satıyorsun.
Evet, hepsini tek bir seferde değil de biraz yazıyoruz arkadaşlar. Zaten bunu artık siz binde falan atarsınız. Kolayca satarsınız.
İş bankamız var.
Şöyle bakalım. Abi çok iyi map olmuş, tekstürü vesaire olsun. Bayağı gerçekçi bir iş bankası bizi karşılıyor. Harbi çok tatlı durmuş. Şöyle bir içeride girelim.
Oradan ATM soy yazarak buradan ATM soyabiliyorsun.
Ha, burada ATM. ATM soy yazarak buradan ATM'yi soyuyoruz. Polise bildirim gidiyor muhtemelen.
Gidiyor ama yani gitmesi de biraz saçma. Zaten çok uzun sürmüyor. Polis gelene kadar geri dönüp paranı alıyorsun tekrar girip zaten sonra aracına binip gidersin polis gelene kadar.
İş Bankası tekstürü abi bayağı gerçekçi olmuş bu İş Bankası tekstürü de. Şöyle ablamız da var şurada. Güzel bir panel bizi karşılıyor. Güzel bir panel olmuş. Şöyle rastgele para yatırıp para çekme işlemlerinizi, tüm bakiye işlemlerinizi burada gerçekleştirebiliyorsunuz diyelim.
Hastanemiz var böyle. Yani içine girmene gerek yok. İçerisinde tedavi ol falan sistemimiz daha yok. Onlar eklenecek.
Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi var arkadaşlar. Burada güzel bir tekstür olmuş. Geldik odunculuk mesleğine. Şöyle ne yapıyorduk? Burada mesleği alıyorduk ilk önce, şöyle gelip çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sonra araba vardı değil mi? Heh, arabalar burada.
İGS'den balta almayı unutmuyorlar tabii.
Tabi arkadaşlar ilk önce İGS'ye gidip baltayla balta tutucu almanız lazım bu mesleği yapmanız için. Ve arkadaşlar bak diyor. Şöyle biz tekrardan eski ağacımızı kırmaya geldik arkadaşlar. Şöyle kıralım bunu biz tekrardan.
Ben de bu sefer baltayı aldım.
Şuradaki var yine arkadaşlar sıfırlanmasını bekliyoruz. Hemen şöyle kıralım. Bunu alıyoruz, şöyle koyalım araca. Kullandı arkadaşlar. Biz aracımızı atlıyoruz şimdi.
Şuraya bir odunlarımızı bırakalım kırmızı checkpoint hemen. Bıraktık. Şimdi şur abi o başlangıç yerine mesela.
Buradan da zaten bir önceki videodan izleyenler bilir arkadaşlar. Gelip buradan yeterince çalıştım deyip satıyoruz arkadaşlar. 20.000 TL paramızı kaptık. İsterseniz diğer bir sisteme map'e geçelim.
Burada kenefir topla var.
Kenevir topla. Okey abi, kenevir topla yazalım be. Şöyle kenevirimizi topluyoruz arkadaşlar.
Kenefir paketimiz var burada.
Arkadaşlar hareketim gelsin olur. Kenevir paketle diyoruz arkadaşlar. Keneviri burada paketliyor. Şöyle. Kenevir sat diyelim. Kenevir satılıyor. Tane başına 20.000 TL para veriyor. Abi çok iyi bir para. Bu miktar yani bayağı iyi bir miktar diğer mesleklere kıyasen.
Ama toplama yeri şehrin bir ucunda, satma yeri şehrin bir ucunda. Yol da uzun sürdüğü için fiyat da yüksek. Abi LC Waikiki'miz var.
Güzel bir modelleme tekstür olmuş arkadaşlar. Tabii içeride girelim aynı şekilde. Bir tane arkadaş bizi karşılıyor. Etkileşim diyelim.
Burada 1001 çeşit modlu hepsi galiba sanırsam. Baya bir modlu skin var arkadaşlar. Bazıları low poly, bazıları HD.
Evet, bayağı var da hepsi değil. ATM soy sistemimiz burada da var. Şehrin belirli kısımlarında var zaten.
Okey abi.
Senin diğer videoda gelen yorumlarda galeriyi tek bir yere bağlasınlar demişlerdi. Biz de böyle bir şey yaptık FPS için tek bir yere çektik.
Evet. Güzel olmuş. Katılıyorum buna zaten bu yoruma. Şöyle arkadaşlar fiyatları vesaire hepsi de ayarlı böyle. Güzel modlu arabalar var. Zaten buraya daha fazla eklenir diye düşünüyorum. İsteğe bağlı olarak.
Aynen. Şu anlık zaten bu kadar. Zamanla yükselteceğiz, arabalarda ekleyeceğiz.
Okey abi. Peki sunucunuz ne zaman açılıyor? Alımlar vesaire açık mı? Onlar hakkında bir bilgi ver istersen arkadaşlara.
Sunucumuz normal şartlar altında bugün açılacaktı ama daha tanıtım videolarını filan tam halletmediğimiz için sürekli erteleniyor.
Hı hı.
Normalde sunucumuz şu an açılacak durumda aslında, senin de gördüğün gibi. Hani fazla bir eksiği yok.
Evet, her şey hazır. Tek eksiği oyuncu <laughs> şu anlık.
Yani aynen işte oyuncu eksikliği olduğu için biz de sürekli erteliyoruz sunucumuzu. Ne zaman oyuncular tam olarak hazır olursa, ne zaman Discord'umuzda güzel bir sayıya ulaşırsak aynen o zaman açmayı düşünüyoruz.
Oturursa yani sistem. O Okey abi, alımlar açık mı bu arada?
Alımlar, PD alımları, ondan sonra admin alımları filan hepsi açık ya.
Anladım. Peki son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey, dediğim gibi donate araç çekilişimiz olacak. VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4 çekilişlerimiz olacak.
Discord'a gelip katılabilirsiniz onlar zaten.
Arkadaşlar aynen öyle. Arkadaşlar katılırsa iyi olur. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Okey abi, sunucuyu arkadaşlar iyisiyle kötüsüyle tanıtmaya çalıştık. Bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Diyelim.